Longrun A Ş, Ukinox'un Türkiye'deki satış ve satış sonrası hizmetlerini yürütmekte. Ukinox ise bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş, dünyanın altı ülkesinde kendisine ait fabrikalar olan ankastre ürünler üreten bir firma. Biz geçen seneye göre yüzde üç yüz büyüdük. Her senede inanılmaz bir büyüme sağlamaktayız. Bunu da kalite anlayışımız, hizmet anlayışımızla yapıyoruz. Bu anlayışımıza da en uygun S A P Business One on HANA'yı kullanarak devam etmeye karar verdik. S A P Business One'ın bizim için en iyi, en önemli noktası entegre süreçleri, mobil uygulamaları ve analitik becerileridir. S A P Business One'la mobilite olmamız bizim satış siparişlerini çok hızlı bir şekilde girmemizi sağladı. Bu bize yüzde elli hız kazandırdı. Stok yönetimimizde malzeme ihtiyaçları planlamasını satış siparişleri, satın alma siparişleri ve olası satışlarımızı da içine alarak simüle ediyoruz. Bu sebeple stoklarımızda yüzde yirmi yedi oranında bir düşüş sağladık. S A P Business One on HANA'yı kullanan Türkiye'deki öncü firmalardan bir tanesiyiz. Bunun sebebi her yerden erişebiliyor olmamız ve I T maliyetlerimizi minimize edebilmemizdi. Sahadaki mobil ekibimiz, e, hızlı bir şekilde teklif alabiliyor, siparişi geçebiliyor ve sipariş durumunu sorgulayabiliyor. S A P Business One'ın raporlama altyapısı, fonksiyonelitesi bizim pazardaki stratejimizi doğru bir şekilde belirlememizi sağlıyor. S A P Business One uygulama sırasında bizler de vardık. Şunu gördüm, çok esnek bir program. Her türlü sektöre uygun, her türlü şirketin altyapısına, e, adapte olabilecek bir program. S A P Business One on HANA bizim hızlı, yenilikçi ve maliyetlerine hakim olan bir şirket haline gelmemizi sağlamıştır.